Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sevgimizi değişik şekillerde ifade etmek istiyoruz. Kimi naatlar yazıyor, canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed diye sevgisini ifade ediyor. Kimi yazılar, eserler yazıyor. Kimi başka şekilde sevgisini ifade ediyor. Kimi de Hazreti Peygamber'den aleyhissalatü vesselam bize kaldığına inandığı, efendim onun vücudunun, onun elbisesinin parçalarına hürmet göstermek, saygı göstermek suretiyle efendim sevgisini ifade etmeye çalışıyor. Bir gün abdest alırken Hazreti Peygamber onun abdestte kullandığı suyu yere düşmeden alıp üstlerine başlarına sürmeye çalışan arkadaşlarını, sahabesini görünce Peygamber Efendimiz neden böyle yapıyorsunuz diye sormuşlardı. Ya Resulallah, seni çok seviyoruz, bereket umuyoruz, sevdiğimiz için yapıyoruz demişti, demişlerdi sahabe-i kiram. Peygamber Efendimiz sevginin ölçüsünü, onu nasıl sevmemiz gerektiğini gösteren, anlatan şu mübarek ifadelerini kullanmışlardı. Beni seviyorsanız böyle yapmayın. Beni sevdiğinizi göstermenin yolu abdest suyumu üstünüze başınıza sürmek değil. Beni seviyorsanız konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Beni seviyorsanız komşuluğunuza dikkat edin, iyi komşu olun. Beni seviyorsanız emanet hukukuna riayet edin. Görüyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevginin ispatı sadedinde söylediklerinin tamamı ahlaktır. Yani hayattır, yaşam tarzıdır. Şekli böyle ritüellere hapsedip de, böyle davranışlara, sadece şekli davranışlara, göstermelik davranışlara sevgiyi hapsedip de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini hayatımız, ahlakını ahlakımız kılmadığımız takdirde onun sünnetini yaşamış olmaz, ona olan sevgimizi kesinlikle göstermiş olamayız.